Arkadaşlar tekrar merhabalar. Mahoning Valley tablo çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim tablondan çıkan atları aktarmaya çalışacağım sizlere. Umarım denk getiririz. Dün birkaç yarış hiç alakasız atlar geldi. Yani onlara da diyecek lafım yok. Yani birkaç yerde göstereceğim o atları. Handikap puanıyla falan bulunmaz o atlar. Zaten sürpriz atlar normal çalışılsa da bulunmayacak atlar. Kapatmayınca bulunmuyor. Birinci koşu şartlı mücadelede Altınoğlu Safkan. Son yarışı iyi değil. Yedincilik. Eğer bu son yarışının da bir sıkıntı yaşadı da normal koşacaksa bu grupta söz sahibi olur. 6, 7 bu diğer kalitede kalan Safkan oldu. Rakip olarak önereceğim. 1 ve 2, 1 8 yaşında, 2 gene koşar durumda gördüğüm iyi durumda Safkanlar. Rakip olarak duruyorlar. Böyle bir koşu, birinci koşu. 3'e baktım ama 3'te kalite handikap puanı vermiyor. 3'te, 4'te. Tabi bunlar da kazanabiliyorlar ama benim tablolarımda biraz geri planda çıkıyorlar. AGF alacaklardır. Bilginiz olsun. İkinci koşu şartlı dişi 5 nolu Safkan 3 yaşında dişi olmasına rağmen grubun en kaliteli atı. Bu yarışlarını kendi yaşıtlarında yapmıştır. Büyük bir ihtimal 2 yaşlı ya da 3 yaşlılarda. Gruba baktığımda çok öyle almış atlar yok. Handikap puanları üzerinden tabii analiz yaparak gidiyorum. 5 bu grubu geçebilir. Sanırım 4 ile aynı yarıştalarda 3-4 olmuşlar. 5 tek olabilir vaziyette start alıyor aslına bakarsanız. 8 arası var. 8 kazancı yok. Kazancı var. Kalite puanı yok. 8-4 grubun kaliteli atı, 6 sürpriz yapar gelir. Bu tip gruplar maiden türü gruplar. Çok zayıf atların start aldığı gruplar. Yani beklenmedik atların geldiği yerler. Dün 16 kalite puanı veren at yarışta birinci çıktı. 3 nolu Safkan birinci çıktı. Sürprizdi tabii. Diğer atların yazımını size bırakıyorum ama 5 3 yaşının dezavantajını yaşamazsa bu grubu geçer. Üçüncü koşu. Burada da 5 nolu Safkan. Son yarışı ikincilik grubun kaliteli atlarından kaldı. 6 yaşında avantajdır bu. Ben de favori koşuyor, kazanabilir. Biraz ileride kalmış. 3 AGF, 2 gene önereceğim safkanlardan. Diğer atlar da yakın birbirlerine. Farklılık gösteren Altınoğlu Safkan 22 gün önce eğer aynı yarıştalarsa 6, 4, 5, 5 burada ikincilik alınca ben de favori çıkıyor. Bakmadım ama sanırım aynı yarıştalardı.
Diğer atların gene yazımını size bırakırım. 5 tek olacaksa 5'ten yanayım. Dördüncü koşu Maiden dişi. Burası çok sürpriz çıkartıyor bu tip gruplar. Yukarıdaki atlar kalitede kalan ya da kazanacak atlar gitmiyorlar kolay kolay yarışlara ya da maiden'dan çıkmıyorlar. Bizde olduğu gibi. 3 yaşında dişi çıkmak isterlerse grup müsait, grubun en kaliteli handikaplı atı. Grubun kaliteli ama aslında kalitesiz bir at. 50 handikap iyi değildir. 6 kazanabilir. Diğer hiçbir ata itirazım yok. Hani bütçeniz oranında at yazmanızı da öneririm bu maiden dişi için. Yani olmadık atların geldiği yer burası işte. Kapatıyoruz, favori geliyor. Favoriyi tek atıyoruz. Sürprizi geliyor. Bir de böyle tersliği var. 5. koşu maiden tekrar 5 nolu safkan. Grubun en kaliteli atı. Son iki yarışı iyi değil ama grupta handikaplı atlar içerisinde kalitede kaldı. Son yarışı üçüncülük almış. Diğer yüksek handikap kaliteli atı da 1. 5-1 arasında geçmesi gerekir. Şu yeni koşan atlardan yüksek AGF çıkan olursa yarış başlama saatine doğru değerlendirmenizi öneririm. Ancak bu ikilinin dışına bu şartlarda çıkmaması gerekiyor. Yani birinin kazanması gerekiyor açıkçası. 6. koşu şartlı mücadelede 4 nolu safkan ben de direkt kazanır da çıktı. Grubun en kaliteli atı ve son yarışı ikincilik. Bu benim için yeterli oluyor ve sürekli tek önermekteyim. 6'da AGF var. 9 yaşının dezavantajı var. Uzayan mesafelerde bunlar avantajlı koşar. Yalnız yarışın AGF'si hani at yazmak isteyen arkadaşlara tabii ki değerlendirebiliriz. Tek olacaksa 4 nolu safkan yeterli görmekteyim. Diğer atlar AGF'ler dahil diğer atların yazımını size bırakıyorum. 7. koşu maiden dişi. Burada da 7 nolu safkan. Bu da AGF. Kazancı yüksek bir safkan, kaliteyi düşürmemiş ki kalitesiz atlar içerisinde kaliteli atlardan biri diyeyim. Bu kazancıyla çıkmak isteyebilirler, kazanır, tek olabilir, son ayak tekidir. 5 rakip yeni koşan bir at AGF almış 6. Bunları rakip olarak öneririm. 8'i sürprizde tutabiliriz. Dün ya da önceki gündü galiba böyle bir grupta nasıl diyeyim şu at geldi. 4 nolu safkan yarış kazandı. Yani handikap olmayan at yarışı kazanıyor böyle yani. Enteresan sonuçlar. Bunlara da benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. O yüzden bütçelerinizi aşmayın arkadaşlar. Mümkün mertebe ayarlı gitmeniz gerekiyor. Bütçelere dikkat edin. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.